Güzel bir film, çok eğleneceksiniz, garanti ediyorum. Gidiyoruz.
Ya anne ya.
Biz de sizin için geldik. Ya bakalım da işte şimdi yönetmenim o konuyu açıklayacak.
Şimdi hemen buradan Stuttgart'a hareket etmemiz gerekiyor. Orada da bekliyorlar. Böyle bir gecikti. O yüzden çok özür diliyoruz. İnşallah keyif alırsınız. Bir dahaki sefere beraber seyrederiz bir kere daha.
Şimdi Stuttgart'a gideceğiz ya. Orada da sizler gibi ben söyleyeyim isterseniz siz sonra. Evet, yok zaten onu anlatıyordum tam ben efendim. Stuttgart'a gideceğiz. Sen konuş abi. Çok teşekkür ediyoruz. Sen konuş abi.
İyi seyirler.
İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Ya ne yapıyor bu ya?
Ne resim bir şey gittiler.